Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ankara'da düzenlenen AK Parti genişletilmiş İl Başkanları toplantısında konuştu.
Su kamyonları, su bidonları, çöp dağları, yolda kalan otobüsler istisna olmaktan çıktı, rutin haline geldi. Öyle pişkinler ki daha çöpleri toplayamıyorlar. Daha musluktan düzenli su akıtmayı beceremiyorlar. Daha otobüsleri vaktinde durağa getiremiyorlar. Bir de utanmadan bize itibar dersi vermeye kalkıyorlar. C H P Genel Başkanı bunlarla uğraşacağına sabah akşam kriz duasına çıkıyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, son seçimlerde el değiştiren birçok belediye şimdiden dökülmeye, hizmet noktasında iflas bayrağını çekmeye başladı diye konuştu ve konuşmasına şöyle devam etti.
İflansın, hükümet iflansın da Türkiye'ye ne olursa olsun bir gün bakıyorsunuz balıkları insandır sanıyordum mukaddes yükü hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma, zehirle pişmiş açtan ve ayrılık. Anneden, vatandan, arkadaştan. İşte biz böyle bir şuurla, böyle bir adanmışlıkla çalışmak, ter dökmek, şehrimizdeki her bir insanımıza ulaşmak mecburiyetindeyiz. Sizlerden ricam, sorumluluklarınıza dört elle sarılmanızdır. Muhalefetin yolsuzluklarını perdeleme gayretlerine prim vermeyin. Siz sadece işinize odaklanın. Kendi gündeminizden lütfen kopmayın.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, uyuşturucu satıcılarına yönelik, İstanbul merkezli sekiz ilde eş zamanlı olarak düzenlenen operasyonlarda yüz seksen dokuz torbacının gözaltına alındığını bildirdi. Bakan Yerlikaya, sosyal hesabından yaptığı paylaşımda, operasyonun öncelikli hedefinin sokak aralarında uyuşturucu madde satışı yapan torbacı diye tabir edilen satıcılar olduğunu belirtti. Büyük bir titizlikle sürdürülen operasyonlar kapsamında, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ile Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde, İstanbul Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucunda, İstanbul merkezli sekiz ilde eş zamanlı düzenlenen operasyonlarda yüz seksen dokuz şüphelinin gözaltına alındığını aktaran Yerlikaya, bunlardan yüz yetmiş birinin tutuklandığı, on sekizi hakkında adli kontrol hükümleri uygulandığı bilgisini verdi. Yerlikaya, şunları kaydetti. Şüpheliler teknik ve fiziki takiple izlendi ve işlenen suçlara dair tüm faaliyetler delillendirilerek, şüphelilerin yakalanması için İstanbul merkezli Diyarbakır, Kocaeli, Ağrı, Kırıkkale, Samsun, Siirt ve Tekirdağ'da eş zamanlı operasyonlar düzenlendi.
Bizim bütün mücadelemiz, bir insanlık suçu olan uyuşturucudan, başta gençlerimiz olmak üzere tüm vatandaşlarımızı korumak. Ve biz bu mücadeleyi sadece ülkemiz için değil, tüm insanlık için yapıyoruz. Emeği geçenleri tebrik ediyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, K K T C'yi tanıyan bir devlet olarak buradaki halkın geleceğe umutla bakabilmesi için Türkiye büyük fedakarlık yapmıştır. Geçen haftaki Birleşmiş Milletler Zirvesi'nde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, artık K K T C'nin tanınması gerektiğini, federasyon çözüm modelinin geride kaldığını ve iki devletli siyasetle çözüm olabileceğini açıklamıştır. Artık iki devletli siyaset yegane çözüm modelidir, dedi. Cumhurbaşkanı Tatar, Türk Hava Yolları'nın düzenlediği Ada Kıbrıs Tanıtım Programı kapsamında, K K T C'ye gelen basın mensuplarına Türkiye tarafından yapılan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin her şart ve koşulda kendilerini desteklendiğini belirten Tatar, sözlerini şöyle sürdürdü.
Ercan Devlet Havalimanı'nın terminalleriyle artık yolcu sayısı iki milyonlardan şu anda beş milyonu bulmuş yıllık, on milyona kadar artabilecektir. on milyon olduğunda yine arazi müsaittir. Yan binalarla inşallah on beş milyonu da buluruz şu kadar sene sonra. Ama neticede işte bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde biz bunları başardık. Tabii Türkiye'mizin desteği çok önemli. E, Teknofest günlerinde de ifade ettim. Büyük heyecan duydum. bir dört Mayıs tarihi arasında bu yıl e, iki yüz yirmi beş bin kişinin, ki bizim nüfusumuza göre bu iki yüz yirmi beş bin rakamı çok önemlidir. Çok büyük bir rakamdır. Yani her, her iki kişiden bir kişi Teknofest'e gidip ziyaret anlamında. Ve gerçekten Kuzey Kıbrıs Türk tanıtımı için de çok önemli bir etkinlik oldu. Dijital dönüşümle ki oluyor. İnşallah Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir bilişim adası da olacak. Elbette varlığı, geleceği, özgürlüğü, egemenliği her şey tesis edilmiştir. Ve bu tesis öyle bir tesistir ki bunu artık kimse geri çeviremez. Çünkü burada bir yaşam vardır, bir halk vardır. Bu halkın mücadelesi vardır. Ve bu coğrafyada buradan sadece altmış kilometre uzaklıkta olan Türkiye Cumhuriyeti vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin de hakkı vardır, hukuku vardır, geçmişi vardır. Ortaklık Cumhuriyeti bitmiştir. Federasyon kapanmıştır. Ve Türkiye ana vatandır, garantör devlettir. Bu bölgenin en güçlü ülkesidir. Burası Türkiye sadece altmış kilometredir. Dolayısıyla Türkiye'nin de söz hakkı olduğuna göre garantör bir ülke olarak artık burada iki devletli çözüm yegane çıkış yoludur. Çünkü bütün bu dengelerin sürdürülebilmesi için, barışın, huzurun, istikrarın devamı için mutlak surette bu kuzeydeki devlet bir Türk devleti olması ve Türk devletinin ana vatanıyla Türkiye'yle yine garantörlük anlaşması ve Türk askerinin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin buradaki varlığı bizler için yaşamsal öneme sahiptir ve Kıbrıs Türk'ü genelde böyle düşünmektedir. Dolayısıyla ben bir kez daha ana vatanıma, Türkiye'me, Türk halkına her zaman bizlerin yanında oldukları için hepsine minnet ve şükran duygularımı buradan bir kez daha ifade ediyorum.
Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz, bir Ekim Dünya Yaşlılar Günü dolayısıyla Özden Huzurevi sakini büyüklerimizi ziyaret etti. Ziyarette Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Tolga Nacar ile Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü Abdurrahman Sefa Akkoyunlu da yer aldı. Özden Huzurevi sakinlerinin tek tek hatırlarını sorarak bir süre sohbet eden Vali Yılmaz, şöyle konuştu.
Bugün Dünya Yaşlılar Günü. Tabii bizim büyüklerimiz bizim için çok kıymetli. Büyüklerimizin gününü kutluyoruz. Biz her zaman özel günlerinde yanlarında olmaya gayret ediyoruz. Bugün de yine evlerinde de büyüklerimizi ziyaret ettik. Bugün de büyüklerimizle buradayız. Çünkü onlar bizim geçmişimiz, bugünümüz ve geleceğimizin rehberi, yolumuzu aydınlatan, yolumuza ışık tutan rehberler, yol gösterenimiz. Biz büyüklerimize gerekli saygıyı, gerekli hürmeti her zaman göstermek zorundayız. Eğer büyüklerimize saygıyı gösterirsek, sahip çıkarsak toplumumuz, milletimiz daha huzurlu, daha mutlu olacak. Onlar bizim koca çınarlarımız. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Hep var olsunlar. Allah onların dualarında bulunmayı bize hep nasip etsin inşallah. Sen
Ankara-Niğde Otoyolu Kümbet mevkiinde, adli olaya müdahale esnasında meydana gelen trafik kazasında şehit olan Jandarma Astsubay Çavuş Kemal Özgür, Osmaniye'nin Hasanbeyli ilçesinde toprağa verildi. Şehidimiz için düzenlenen cenaze törenine Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz, Osmaniye Milletvekili Asu Kaya, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedinci dönem Osmaniye Milletvekili Mücahit Durmuşoğlu, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Ali Çardakçı, Adana İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Coşkun Sel, Belediye Başkanı İbrahim Çenet, Cumhuriyet Başsavcı Uygur Kaan Arısoy, Aksaray Vali Yardımcısı Hakan Kılınçkaya, İlçe Kaymakamları, İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Şener Kaytez, İl Emniyet Müdürü Mehmet Sarıbuva, kamu kurum ve kuruluşları, il ve ilçe müdürleri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, siyasi parti temsilcileri, şehitlerimizin yakınları, gazilerimiz ve vatandaşlar katıldı. İl Müftüsü Doktor Ahat Taşçı tarafından kıldırılan cenaze namazının ardından şehidimiz Jandarma Astsubay Çavuş Kemal Özgür'ün cenazesi Hasanbeyli Yeşilyurt Mezarlığı'na defnedildi. Şehidimizin tabutu üzerine sarılı olan Türk bayrağı, Vali Doktor Erdinç Yılmaz tarafından şehidimizin ailesine teslim edildi. Cenaze töreninin ardından Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz ve protokol mensupları, şehidimizin ailesine başsağlığı ve sabır dileklerini ilettiler.
El ekremîne ve ya erhamer rahimin. Ey arz-ı âni kerimlerden yapılan hatmi şeriflerden hasıl.
Kahraman şehidimiz bu kutsal şanlı al bayrağımız uğrunda görev yaparken şehit olmuştur. Allah mekanını cennet etsin. Şehidimizin son örtüsü şanlı al bayrağımızı sonsuza kadar saklamak üzere öpüyor, sizlere teslim ediyorum.
Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz, esnaflarımızı ziyaret etti. Ziyarette, Belediye Başkan Vekili Mehmet Fatih Özdokur, İl Emniyet Müdür Vekili Ahmet Çetin, Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürü Hacı Akkoyunlu, AFAD İl Müdürü Mehmet Alboğa, yüz on iki Acil Çağrı Merkezi Müdürü Guddusi Arık, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdür Vekili Serdar Bayrakçı, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü Abdurrahman Sefa Akkoyunlu yer aldı. Esnaflarımızın ve vatandaşların hatırlarını sorarak bir süre sohbet eden Vali Yılmaz, ziyaretinin sonunda yaptığı açıklamada şunları söyledi. Ziyaretlerimiz sırasında vatandaşlarımızın hatırlarını soruyoruz. Bize iletmek istedikleri bir sorun ya da talepleri varsa dinliyor. Yardımcı olabilmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Her zaman vatandaşlarımızın yanındayız, dedi. Vali Yılmaz, esnaflarımıza hayırlı ve bereketli işler diledi.
Nasılsın, iyi misin? İyi hamdolsun. Biz de böyle bir hal hatır soralım istedik. Sağ ol, Allah razı olsun. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
İyi hamdolsun.
Hoş geldiniz.
İşlerimiz nasıl?
İyi elhamdülillah. Ben eksik etmesin. Takdir ediyorum sizi.
Allah Allah razı olsun.
Takip ediyorum sizi.
Ben de böyle elimden geldiğince ziyaret ediyorum işte.
Selam. Allah razı olsun. Her zaman bekleriz inşallah.
İnşallah. Çok mutlu oldum.
Rabbim kolaylık versin.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Rica ederim.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Merhabalar. Burayı sen mi işletiyorsun? <laughs> Senin kız mı? İyi maşallah.
Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz, bir Ekim Dünya Yaşlılar Günü dolayısıyla Özden Huzurevi sakini büyüklerimizi ziyaret etti. Ziyarette Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Tolga Nacar ile Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü Abdurrahman Sefa Akkoyunlu da yer aldı. Özden Huzurevi sakinlerinin tek tek hatırlarını sorarak bir süre sohbet eden Vali Yılmaz, şöyle konuştu.
Bugün Dünya Yaşlılar Günü. Tabii bizim büyüklerimiz bizim için çok kıymetli. Büyüklerimizin gününü kutluyoruz. Biz her zaman özel günlerinde yanlarında olmaya gayret ediyoruz. Bugün de yine evlerinde de büyüklerimizi ziyaret ettik.
Bugün de büyüklerimizle buradayız. Çünkü onlar bizim geçmişimiz, bugünümüz ve geleceğimizin rehberi, yolumuzu aydınlatan, yolumuza ışık tutan rehberler, yol gösterenimiz. Biz büyüklerimize gerekli saygıyı, gerekli hürmeti her zaman göstermek zorundayız. Eğer büyüklerimize saygıyı gösterirsek, sahip çıkarsak toplumumuz, milletimiz daha huzurlu, daha mutlu olacak. Onlar bizim koca çınarlarımız. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Hep var olsunlar. Allah onların dualarında bulunmayı bize hep nasip etsin inşallah. Sen
Marmara Denizi'nde beş büyüklüğünde deprem. Ankara, Anadolu Ajansı. Marmara Denizi'nde saat on dört elli beşte beş büyüklüğünde deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın internet sitesinde yer alan bilgiye göre, merkez üssü Marmara Denizi, Tekirdağ Marmara Ereğlisi ilçesi açıkları olan beş büyüklüğünde sarsıntı kaydedildi. Depremin yerin altı virgül yetmiş bir kilometre derinliğinde meydana geldiği belirlendi. Marmara Denizi'nde Tekirdağ Marmara Ereğlisi ilçesi açıklarında meydana gelen beş büyüklüğündeki depremin ardından İstanbul'da ana arterler, caddeler ve arayollarda trafik yoğunluğu nedeniyle ulaşımda aksamalar yaşanıyor. İstanbul'da da hissedilen depremin ardından evlerinden, okullarından ve iş yerlerinden çıkan İstanbullular özel araçlarıyla yollara çıktı. Trafikte oluşan yoğunluk nedeniyle D yüz Karayolu ve TEM otoyolunun bazı noktaları ile ana arter ve caddelerde araçlar güçlükle ilerliyor. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ile Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün girişlerinde trafik yoğunluğu gözlenirken Avrasya Tüneli'nde ulaşımın aksamadığı görüldü. Avrupa yakasında D yüz Karayolu Edirne istikametinde Zincirlikuyu'dan Beylikdüzü'ne kadar araç yoğunluğu aralıklarla devam ediyor. Ankara istikametinde ise Beylikdüzü'nden başlayan trafik yoğunluğu, Cevizlibağ, Haliç ve Mecidiyeköy'den on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne kadar uzanıyor. Basın Ekspres Caddesi ile D yüz Karayolu'nda, Haramidere'de TEM otoyoluna katılım noktasında trafik yoğunluğu gözleniyor. Anadolu yakasında ise Üsküdar, Kadıköy, Ataşehir ve Ümraniye'de araçlar güçlükle seyrediyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Cep Trafik Uygulaması verilerine göre, trafik yoğunluğu Anadolu yakasında yüzde altmış, Avrupa yakasında yüzde yetmiş bir, kent genelinde ise yüzde altmış yediye kadar çıktı.
Üsküdar'da, trafikte yaşanan tartışmada başka bir sürücünün aracının kapısını açmaya çalıştığı ve cep telefonuna vurduğu belirlenen kişiye toplam bin dokuz yüz seksen altı lira para cezası kesildi. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı Sanal Trafik Devriyesi ekiplerince, trafikte seyreden iki sürücü arasındaki tartışmaya ilişkin görüntülerin sosyal medyada yayınlanması üzerine çalışma başlatıldı. Yapılan araştırmada, Nuh Kuyusu Caddesi'nde yirmi altı Eylül'de yaşanan olayda otuz dört K L K beş yüz yetmiş dört plakalı otomobildeki sürücünün M B olduğu belirlendi. Gözaltına alınan sürücüye, Karayolları Trafik Kanunu'nun taşıt yollarında duraklamak ve yayaların trafiği tehlikeye düşürecek şekilde davranmaları maddelerinden toplam bin dokuz yüz seksen altı lira para cezası kesildi. Cep telefonu kamerasınca kaydedilen görüntülerde, otomobilinden inen sürücüsü M B'nin tartıştığı kişinin aracının kapısını açmaya çalışması ve kornaya niye basıyorsun diyerek diğer sürücünün cep telefonuna vurması yer aldı. Antalya'da düzenlenen Change araç operasyonunda yakalanan on bir şüpheliden dördü tutuklandı. Valilikten yapılan açıklamaya göre, İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri, araçların şasi ve motor bilgisi uyarlanarak change işleminin yapıldığını ihbarı üzerine şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı. Yaklaşık beş aylık çalışma sonucunda kimlikleri belirlenen on bir şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerin adreslerinde yapılan aramalarda ruhsatsız av tüfeği, yedi kartuş fişek, üç change araç, on üç kusurlu araç, üç ağır hasarlı ve iskelet halinde değişik markalarda araç, yakalamalı hacizli araç, tescilsiz motor bloğu, on dört araç tescil belgesi ve ek plaka ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan beşi serbest bırakıldı, dördü tutuklandı, ikisi adli kontrol şartıyla salıverildi. Batman'da düzenlenen uyuşturucu operasyonlarında gözaltına alınan on bir şüpheli tutuklandı. Valilikten yapılan açıklamaya göre, Batman Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce uyuşturucu ticareti yapanların yakalanmasına yönelik çalışma başlatıldı. Çevre illerden kente uyuşturucu madde sevk ettikleri ve torbacılık yöntemiyle sattıkları tespit edilenlere yönelik iki operasyon düzenlendi. Operasyonlarda, ikametlerde yapılan aramalarda on üç virgül yirmi sekiz gram sentetik uyuşturucu, otuz iki virgül sıfır üç gram esrar, yüz altmış sekiz sentetik hap ele geçirildi, on bir zanlı gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüpheliler çıkarıldıkları hakimlikçe tutuklandı.
Adana'nın Merkez Yüreğir ilçesindeki bir evden evcil kedi çalınmasıyla ilgili iki şüpheli güvenlik kamerasından belirlenerek yakalandı. Anadolu Mahallesi'nde ikamet eden B K, yirmi sekiz Eylül'de British cinsi kedisinin kaybolması üzerine evin güvenlik kamerası görüntülerini inceledi. Görüntülerde iki kişinin kediyi çaldığını fark eden B K, İl Emniyet Müdürlüğü'ne başvurarak şikayetçi oldu. Bunun üzerine Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık ve Yankesicilik Büro Amirliği ekipleri, görüntülerden yola çıkarak kimliğini tespit ettiği M T ve N T'yi gözaltına aldı. Çocuk Şube Müdürlüğü'ne teslim edilen şüphelilerin, kediyi sevdikten sonra başka bir sokakta bıraktıklarını iddia ettiği belirtildi. Yapılan aramalara rağmen kedi bulunamadı. Zanlıların emniyetteki işlemleri sürüyor. Şüphelilerden birinin duvardan ikinci kattaki eve tırmanıp, pencere kenarında yürüyen kediyi alıp, aşağıda bekleyen arkadaşına vermesi ikametin güvenlik kamerasınca kaydedildi. Galatasaray-Liverpool arasında oynanan futbol müsabakası için usulsüz seyirci temini ve kara borsa bilet satışı yapıldığı iddiasıyla gözaltına alınan dört şüpheliden biri tutuklandı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Spor Güvenliği Şube Müdürlüğü'nce, Galatasaray Kulübü'nün otuz Eylül'de Rams Park Stadyumunda Galatasaray-Liverpool takımları arasında oynanan futbol müsabakası için usulsüz olarak seyirci temini ve kara borsa bilet satışı yapıldığı şikayeti üzerine çalışma yapıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ile yapılan koordineli çalışmalarda kimliği tespit edilen dört şüpheli yakalandı. Emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden biri, değerinin üzerinde bilet satışı yapmak suçundan tutuklanırken, üç şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.